Merhaba, bu videomuzda ön kol kaslarımızı yani biceps kaslarımızı çalıştıracağız. Bunun için yine lastiğimizi kullanacağız. Ayağımı lastiğimin üzerine bastıktan sonra çok basit bir hareketle kollarımı yukarıya doğru çekiyorum. Aşağıda nefes aldım, nefes verirken tekrar çekiş yapıyorum. Nefes aldım. Nefes verirken çekiş yaparak kol kaslarımı iyice sıkıştırıyorum. İkinci ön kol çalışmamızda ise yine aynı şekilde duruyoruz. Daha sonra avuç içlerimi karşıya doğru açıp bu şekilde çekiş yapmaya başlıyorum. Derin nefes aldım. Nefes verirken çekiş yapıyorum. Bu hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken tek şey kollarımın vücuduma tamamen kapalı olması. Bu çalışmayı 3x12 şeklinde yapabilirsiniz. Evet, ön kol çalışmalarımızın burada şimdilik sonuna geldik.